Bugün size kavurmadan çiğ çiğ ısırgan salatası yapmayı göstereceğim. Birlikte yaşayacağız tabii. Faydalarını, nasıl yapıldığını, elinizi ısırmasından nasıl korunabileceğinizi hepsini tek tek anlatacağım. Afiyet olsun şimdiden. Ben bugün size ısırgan nasıl toplanır, nasıl ayıklanır, nasıl tasnif edilir anlattıktan sonra bu ısırganları ablama yollayacağım. O da size börek yapmayı anlatacak. Normalde ilk defa toplayanlar için ısırganı tabii ki bir eldivenle toplamakta fayda var. Korkuyor insan alışana kadar. Ama tamamen ısırganın ısırma kabiliyeti sizin psikolojinizle ilgili. Yani açık yaraları tedavi ederlermiş bununla. Bir kılıç yarası olduğunda, akneli bir yara olduğunda, iltihaplı bir yara olduğunda vücutta yara bölgesinde ısırganı gezdirir. Onun batışları, o küçük batışların büyük yaraya, büyük iltihaba faydalı geleceğini umarlarmış. Öyle de kullanmışlar. Isırganın ısırma kabiliyeti tamamen insan psikolojisiyle ilgili gördüğünüz gibi. Ben çıplak elle çok rahatlıkla ısırganı hem temizleyebiliyorum hem direkt yiyebilirim de. Yani herkes nasıl pişireceğimizi anlatıyordur ama bir ara nasıl çiğ yeneceğini de anlatmak lazım belki. Görüyoruz.
Şu anda yaptığın işlem ne?
Isırgan temizliyorum. Şimdi eski bir Yunan filozofu bahçemizde ısırgan yetişiyorken biz nasıl hala ölmeyi becerebiliyoruz hayret demiş. Bildiğimiz bütün eski yeni bitkisel ilaç kitaplarında ısırganın çok geniş bir yeri var. Ama korkutucu da. Çünkü doğada kendisini yiyene çok faydalı bütün otlar, bütün bitkiler kendilerini belirli zırhlarla korumuşlar. Ya bir miktar zehir ya dikenler. Genel olarak dikenli hemen her şeyin kendini koruması için bir sebep oluyor. Isırgan o kadar faydalı bir bitki ki
Biraz önce ısırganın çok faydalı bir bitki olduğundan ve antik çağlardan beri tedavilerde kullanıldığından bahsettik. Biraz bahsedebilir miyiz bundan? Biraz açabilir miyiz? Nedir ısırganın bizim vücudumuza faydaları?
yani bütün kozmetik ürünlerde mesela ısırganlı Şampuanı hepiniz kullanıyorsunuz. Bir miktar da fark veriyorsunuz. Isırganlı diş macununu kullanıyorsunuz. Ailecek seviyoruz biz ısırganı. Annem doktora gitmiş, 82 yaşında kadın. Doktora gitmiş kan tahlili yapmaya ve doktorun gözleri yuvalarından uğramış. Teyzeciğim, bu kadar demir senin vücudunda ne gezer, ancak sen her gün 3 öğün ısırgan yiyorsundur diyerek. Yani demir depolarınız boşsa, atıyorum saçlarınız canlılığını yitirdiyse, tırnaklarınız canlılığını yitirdiyse, cildiniz canlılığını yitirdiyse, ısırgan aslında çok iyi bir alternatif, çok iyi bir seçenek. Her şeyden önce bedava. Tarlanızda var, kullanmıyorsunuz. Bunun yerine her deste herhangi bir şeye 3 lira, 5 lira, 10 lira para veriyorsunuz. Hem bedava hem ilaç
Peki tüketerek yiyebileceğimiz, yani yiyerek tüketebileceğimiz gibi çayını da demleyebilir miyiz?
kalitesinde bir bal. Tabii demlersin ama çayını demlemek için yeşil malzemenin çayı çok avantajlı değil. Bunu kurutursunuz. Alır temizler, kurutursunuz. Normal çay gibi. Tabii French press'te olması lazım değil mi? Normal çay gibi alırsınız. Demlersiniz. Ya da atıyorum aktara gidersiniz. Bunun çayının işte 100 gramına 30 lira civarı para verirsiniz. Ama şunu kurutmanız, doğrayarak kurutmanız, birkaç gün gölgede kuruttuktan sonra da buna çay muamelesi yapmanız tabii ki mümkün. Hiçbir koruyucu konmadığı için bu da biraz rahatlatıcı bir durum.
Demek ki şimdi bu ısırganla
Aslında ısırmagan.
<laughs>
<laughs>
bayağı işte ıspanakla yaptığımız gibi, pırasayla yaptığımız gibi börek yapabiliyoruz, öyle mi?
Evet, yapabiliyorsun. Artı maydanozla yaptığın gibi salata da yapabilirsin. Yani şu halini, tabii çiğ halini oturup sanki maydanoz doğrarmış gibi doğrayıp üstüne biraz sarımsak, biraz zeytinyağı, biraz pul biber koyduğunuzda enfes bir meze oluyor.
Çiğ haliyle de kullanabiliriz diyorsun.
Yani hani şey vardır ya, özellikle benim hanım herhangi bir yeşilliğe antipatiktir ama rokayı meze olarak yediğinde rokayı ayrı bir yere koymuş ve onu kullanmaya devam ediyor. Isırganı da direkt meze yerinde ve kıvamında kullanabilirsiniz. Yalnız bakın, ısırgan doğal halinde yaşarken şöyle de bir yalancı ısırgan var içinde. Dikensiz. Bunları da ayıklayın. Bunun yenebilir bir tarafı yok. Kendini ısırgana benzetmiş, orada saklanmış arkadaş. Dikensiz ısırgana benzeyen bunları da almayın. Bize lazım olan bu arkadaşlar.
Bunu görelim.
Bize lazım olan bu. Ya, ebe gömeçlerinden de vazgeçmiyorum. Onlar da gelmiş, içine katacağım.
Peki üstadım, eldivenle topladık. Ama görünüyor ki temizleme aşaması da oldukça zor.
Değil aslında. Bir öğretmen arkadaşım tamamen yolarak bunu getirdi bana. O yüzden İçinde olduğu bütün ot, ebe gümeci, yalancı ısırgan ne varsa toplamış getirmiş. Siz tek tek toplarsanız bununla çok uğraşmazsınız. Ben şu anda hem içindeki yabani otları ayıklıyorum, istemediğim otları. Ebe gümecini ayıklamıyorum. Onu da ayrıyeten çok severim. Hem yabani otları ayırıyorum hem de bakın yenebilecek kısmı şurası ya, kökler. Onları koparıyorum ve tamamen yenebileceklerin üstüne atıyorum.
Peki şu anda ısırmıyor mu elini?
Hayır, asla. Zaten ısırsa da önemli değil ama üçüncü su bu neredeyse içinde çevirdiğim. Köklü de getirmiş arkadaş dikeriz diye. Üçüncü su neredeyse. Bütün dikenlerini döktü neredeyse suya. Artık ısırma kabiliyeti kalmadı ısırganın.
O halde suya girdikten sonra ısırmıyor mu ısırgan?
Ağaçları. Yani tam öldürmek istiyorsanız ısırganı büyük bir kapta yatırın. Üstüne tuzlu su ve birazcık da sirke koyun. 15 dakika kadar kalsın. Isırma kabiliyetinin çoğu gidecektir. Ve ondan sonra hemen gösterelim. Yiyebilirsiniz bile. Herhangi bir şeyi yok. Tabii size korkutucu geliyor ama yediğinizde de çok güzel bir tadı olduğunu siz de göreceksiniz. Karar da sizin aslında. İster sevin ister sevmeyin. Acayip faydalı. Salatamıza başlamadan önce malzemeleri sayalım. Yeter miktarda ısırgan, kökleri alınmış, taze yaprakları bırakılmış. Biraz ebe gümecim var. Keyfiyetten katıyorum. İstenirse katılmayabilir. Zeytinyağı, nar ekşisi, sarımsak, sumak, tuz ve biraz pul biber. Artı olarak da tabii sirkemiz var. Hepsini birleştirerek salatamızı yapacağız. Bir Adanalı'ya salata yaptırmaya çalışmak, bir Adanalı ev babasına. Tabii ki biraz da şov olmalı, değil mi? Doğrayalım bakalım ısırganlarımızı nasıl yapacağız. Bıçağım biraz daha büyük olsaydı biraz daha şov yapardım size ama idare edeceğiz artık. Evet, tek, çok da inceltmeden, ezme haline getirmeden tek doğramayla yapıyorum. Tabağımıza alalım. Salatamızın yeşil malzemesi hazır. Gene biraz da tarz yaparak sarımsağımızı doğrayalım. Artık yeşil malzememiz hazır. Şimdi zeytinyağını ekliyorum.
Sumak, pul biber, tuz. Sonra da karıştırırız. Önce de biraz sirke, üzüm sirkesi ve nar ekşisi. Karıştırdığımızda hazır aslında. Bundan sonrası herkesin kendi şeyine. Sarımsağı ben bir diş koydum. Bu tamamen şeye bağlı. Siz çok seversiniz, az seversiniz. Hiç sarımsak yemezsiniz. Nasıl isterseniz. Ben sarımsaktan vazgeçemem. Bugün içinizden ancak en cesurlarının deneyeceğini tahmin ettiğim ama doğada bulabileceğiniz en faydalı ve inanın ki en lezzetli tatlardan, en sıra dışı tatlardan biri olan ısırgan salatasını yaptık. Siz de denerseniz ve kanalımıza destek olursanız mutlu oluruz. Şimdi ben salatamla baş başa kalayım ve ondan güzel bir lokmayı yiyeyim.